Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Kafa 2 oynayacağız. Daha doğrusu Enes oynuyor. Girsene. Üç kere tıklama, bir kere tıkla gir. Arkadaşlar, böyle devamını istiyorsanız abone olun ve like atın. Bakalım Enes kaç gol yiyecek, kaç gol atacak. Bakalım ben kaç gol yiyeceğim. Ben kaç top atacağım gol.
Arkadaşlar, ben bir sürü gol. Efe bile geçemez.
Yürü git. 6 golü bile atamıyorlar.
Arkadaşlar, Kanatla maç oyunu izlemek.
Kanatlayacağız burada, merak etme.
Maça başlayacağım. Tamam, anladım. Anlamadım mı? Tamam. Maç başla. Tamam. Tamam.
Enes'e bakıyoruz.
Arkadaşlar, başlıyoruz. Hem rakibi kimmiş? Oo.
Oha, Enes'e bak. Ne yapıyorsa. Yuu Enes,
Bir gol yedi be.
Yuu Enes.
Arkadaşlar, bir gol yedi biz.
Bir gol yedi mi? Bir mi gol yedi?
Arkadaşlar, iki gol yedi be.
Adam ol Enes.
Sen beni kafa.
Uy. Enes çok gol attı valla.
Ağlama, oyna.
Ağlama, oyna bizde ha. Kendi kalesine gol atıyor Enes ya. 4-0 yeniliyor.
Hu.
Adam yine gol.
Oha.
1-0, bravo Enes. 6-0 yapar artık kendisini. Bye bye.
Arkadaş.
Adam sana çalım atıyor lan.
Çalım atarak gol atılıyor ya.
Hacım seni fark geçirtti lan.
Tito. Kare kare Tito.
Gol vuramıyorsun valla. Oha. Yuh.
Arkadaş.
7-0. Enes'e bak sen. Adam seni tekme tokat dövüyor ha.
Sapı. Gol.
Lan bir gol attı diye seviniyor ya.
Ne yapayım be? Gol 2.
Enes, ilk yerde hemen gol attın diye sevinme. 7 7.
Oy. Of.
Adama ben yardım ediyorum be. Arkadaş iki gol atabilecek mi?
Oha, 29 olduk senin sayende. 8-2 kaybetti valla.
Arkadaş tabii.
Arkadaşlar diyor.
Baban ne zaman geliyor?
Gelir.
Arkadaşlar biz belki Granny video gelemez bugün.
Gelecek ama. Çekeceğiz. Her şeyin bir zamanı var değil mi? Bedavadan oynuyorsun. <laughs>
Oo. Arkadaş ya yenildim ya.
8-2 yenildi adam ya. Biri bana bakın.
İzliyoruz.
İzleyin.
Kupa burada. İzliyoruz.
Adam ol.
Bir gol attı, seviniyor. Oo. Ne oldu? Özürce gol atıyor.
Ne oldu lan? Sen daha bir sürü gol atamadın. Kol bozuk diyor. Kol bozuk pardon. Ananı ben nereye gidiyorum?
İyi. <laughs>
Tamam daha bir gol atıldı. Bir sus.
Adamı sürüklüyor ya.
Ananı.
Daha bir gol atılmış tabi.
Ne bir golü? Çok şanslısın, adam bile bana diyor. Zıplamıyor ki adam. Adam küfürlere başladı.
<laughs>
Ben de bir emoji atayım da kızgınlansın iyice.
Emoji atıyor.
Atma lan.
<laughs> Adam seni diyor, dur. Burada atar. Dur.
Ya bir durun lan, bir atma. Atma. Mal mısın?
<laughs>
Gol olmadı ki.
Arkadaş.
Hayırdır be?
<laughs>
<laughs> Adamı dövüyor tokat tokat.
Adamın canı yanıyor.
Ananı. 6.
<laughs> Gol.
Ya bir sus ya. Daha var zamanı.
Arkadaş.
Enes, bir Enes'e bak. Bir de bana bak. Ben yendim. Ne oldu?
Ben sayamadım.
Ya ben yendim. Ağlama, kaç biziz.
6-4.
Yendim.
Oo var.
Allah Allah.
Ben de
Çok yendin evet.
bu değil. Oynamayacağım. Top topmuş. Doğru da gönder. Benim rakibim de. Oo. Rakip iyi. Keltoşmuş.
Enes yenecek şimdi. Bak gol geliyor kedi kalesine.
Kendi kale bura değil benim.
Evet, kedi kale bura.
Bura.
Adam kedi kalesine gol attı, bravo.
Arkadaş bir gol.
Adam diyordur ki ben bu mal ya kendi kalesine gol attı. Yine kendi kalesine gol atıyordu.
Değil.
Atıyordu derim ben de.
Oo.
Bravo Enes, yendi de.
2. Hayır. Yenilemeyeceğim.
Yenilemeyeceğim mi?
Hay. Gol.
Adama bak.
Arkadaş bu turu kazanmam lazım. Efe.
Bravo Enes.
Arkadaş 3 gol yedik.
Küfürler sanmaya başladı.
Arkadaş Efe bir şey. Emojini.
Sen de böyle yapıyordun.
Efe emojini çekeceğim.
Bravo, bravo, bravo.
Arkadaşlar burada haksızlık var. Bilerek kendi kaleme vuracağım.
Niye? Mal mısın sen?
Bana ne?
Adam gerizekalı diyordur. O adam Allah. <laughs> Adam topa tokatlar girişti. 6-1 yeniliyor.
O boy.
6-2 yeniliyor Allah.
Al iki benim ben.
6'da o. 2,5 6 mı? Sana emoji çıkartıyor.
Be.
<laughs> Adam topa tokat girişiyor sana.
Ben sana girişi mi?
Uy, Enes çalımlara başladı vallahi.
Adam beni sinir etti.
Bravo Enes.
Adam beni sinir etti. Ben de ona
Yanlış attım. Yanlış ayak. 9-0 olur. 9-4 olur bence.
9.
Bravo Enes.
Oğlum gol bana ne? Gol senin.
Enes ne yapıyorsa hep yenildi.
Arkadaşlar bu oyunda haksızlık.
Tamam deneme.
Ben gideyim bir şeyler gelirim.
Arkadaşlar ben de oynuyorum, videoyu kapatalım.
Niye?
Çok fazla olmasın.
Ben de oynayacağım.
Oyna tamam, oyna demiyorum.
Arkadaşlar Minecraft videosu geliyor.
Gelir akşama.
Hayır, akşama değil.
Tamam gelir yani.
Gelir. Bundan sonra Minecraft gelecek.
Hemen mi?
Evet.
Bundan sonra hemen Minecraft'a gelemez.
Gelir. O zaman Brawl Stars da gelmeyecek. Hı.
Brawl Stars daha gelmiyor ki.
Gelecek biliyorum.
Daha gelmeyecek. Ben şimdi Brawl Stars çekmeyeceğim. Arda arda niye çekeyim ben?
Sanki 90 dakika.
Ya sen hiç değil. Çok şanslısın. Buz koysam bile ben yenerim adam. Ne diyorsan. Zıplamayı bilmiyor bu. Bravo bana. 3-0. Arkadaşlar beğenirse bak bir de bana bak. Adam sinirden patlıyordur. <gasps> Allah. Bravo bana. Enes gelene kadar altı olacağım. Yes. Bravo bana. Arkadaşlar bana bak lan. Adam beni tekme tokat girişti resmen. Oh. Yes. 10 olacağım. Yo adama bak, tamam. Adam iyi oldu. Ne oluyor lan? Yes. Gol. Değil. Neyse arkadaşlar yenilmiyorum. Yenilmiyorum. Milli Hoca'yı sevenler. Enes gel bak kaç kaç. Enes. Enes bir bak. Bak.
Kaç kaç.
9-6 yendim adamı.
Yo.
Arkadaşlar iyi günler, sağlıklı günler, mutlu kalın, mutlu olun.
Ben?
Minecraft videosu
Gelmiyor. Söyle. Ben de yokum.
Ne?
Minecraft'ta.
Niye?
Yokum ben.
Tam Minecraft videosu bu videodan sonra geliyor. İyi günler, sağlıklı günler, mutlu kalın, mutlu olun.
Gelmiyor.
Bay bay. Çekeceğiz mi?
Çekeceğiz ama ben gelmiyorum. Sen çek.
Tamam. İlk önce tamam, bu videodan sonra çekiyoruz. İyi günler, sağlıklı günler, mutlu kalın, mutlu olun. Öbür videoyu izlemeyi unutmayın. Yani Minecraft videosu izlemeyi unutmayın. Bay bay. Bay bay.